Merhabalar, ben Musa. Bugün Samsung Galaxy Buds iki'yi inceleyeceğiz. Buyurun video geçelim. Arkadaşlar şu an Samsung S yirmi iki ve Galaxy Buds iki ile baş başayız. Şimdi kulaklığımızı bağlamaya çalışalım. Hızını falan da göstermiş olayım bu arada. Kulaklığınızı taktığınız zaman direkt olarak bu şekilde bağlanamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani şu şekilde göstereyim. Kutuyu açar açmaz direkt olarak bağlanıyor. Kılıfın yüzde yirmi sekiz şarjı kalmış. Tamamlandı diyelim. İsterseniz, yani ben bu arada göstereyim diye ana ekrana atadım bu arada. Normal isterseniz uygulamasını direkt olarak atayın. İsterseniz bu şekilde kısa yolunu ana ekrana atayın. Ben bunu ha, kulaklığımızı takalım <laughs> diyor. Kulaklığımı taktıktan sonra vın sesi geliyor. Vın sesinden sonra kulaklığa başlıyorsunuz. Ha, bağlantıyı kestim yanlışlıkla. Ha, pardon, gürültü engelleme. Neyse, kulaklığımıza geçelim. Bu arada kulaklığı tıka-, çıkarttıktan sonra birisini direkt olarak ortam sesini ortaya çekiyor ve tek kullanım kulaklıkla telefon görüşmesi falan yaparken bu size çok güzel kolaylık sağlıyor. Çünkü birini çıkarttığınız zaman odaklanma problemi falan filan yaşamamış oluyorsunuz. Bu arada kısa bir bilgi geçmiş olayım. <clears throat> Kulaklığımızın tasarımına, tasarımına bakacak olursak arkadaşlar, zeytin yeşili ama fakat neden dışı beyaz? Bunu sorgulamak isterim açıkçası. Keşke dışı da zeytin yeşili olsaymış. Telefonun yanında verirken yani beyaz, neden beyaz yani? Bunu sorgulamak istedim sadece. Kutu şık, görünümü vesaire çok gayet kibar, minik, güzel yani. Hoşuma gitti diyebilirim. Bu arada kutuyu bundan önceki videomuzda açmıştık. Şu şekilde kutunun içerisinden, içerisinden çıkan kabloyu da göstermiş olayım. Bu şekilde geçti ama çıktı. Tip Type C'den Tip A'ya dönüştürücüsü var. Telefonumun içinden çıkan bu şekilde kablo. Yani şöyle göstereyim.
İkisi Type-C. Bu bana şu şekilde zorluk çıkarttı. Bilgisayarıma dosya aktarımı falan yaparken arkadaşlar sıkıntı yaşadım diyebilirim. Yani, yani yaşamadım da bu dosya aktarımına uygun bu arada. Bunu demek istemiştim az önce, pardon. Yani eğer sadece telefonu almış olsaydım, kutunun içerisinde hediye olarak kulaklık gelmemiş olsaydı ve ben bu kabloya sahip olmamış olsaydım dosya aktarımı kendi şarj kablosuyla yapamıyor olacaktım. Haberiniz olsun bu arada. Şarj ederken kutuyu önce kutuyu şarj ediyorum. Sonra kutunun içerisine kulaklıkları bırakıyorum. Bunun nedenini soracak olursanız kutunun içerisinde şarj ederken, kulaklıklar kutunun içerisindeyken şarj ettiğiniz zaman kutu hem şarj hem deşarj işlemi yapacağı için bu da pilinizi zayıflatır. İlerleyen zamanlarda mesela iki sene sonra pilinizin süresi düşecekse bu bir seneye düşer ya da bir buçuk sene sonra dört saat, üç saate kadar falan düşebilir. Bilginiz olsun. Yani şu an beş saate kadar tek kullanımda süre geçirebilirsiniz. Kutuyla beraber yirmi saate varan kullanım ömrü sunuyor size günlük hayatta. Kutuyu bir kenara kaldıralım arkadaşlar. Ve şarj konusuna değinmiş olurken bu arada şöyle göstereyim. Ben gittim kendime, yani bu orijinal şarj aleti, bu arada Samsung'un kendi orijinal sitesinde satılan şarj aleti. Bununla şarj etmek yerine on beş liraya şöyle küçük minik kibar bir şey. Aman aman dur <laughs> dur. iki yüz elli lira verince ben evet, gittim on beş liraya bundan aldım. Nedenini soracak olursanız yani bir amper kadar falan. Bunu şey olarak görebilirsiniz. iPhone'un çakma beş wattlık şarj adaptörleri var ya. Bu şekilde görebilirsiniz. on beş liraya aldım bunu. bir amper falan olması gerekiyor. Ee, yirmi beş wattlık şarj adaptörüyle şarj etmek var. Yani yavaş yavaş şarj etmek var. Ha, bunu bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz ama bir on on beş lira verip bu şekilde adaptör almanız daha sağlıklı olur. Ya da e, bunu direkt olarak bilgisayarınıza takıp kulaklığınızı o şekilde şarj etmeniz daha sağlıklı olur. Çünkü çok fazla hızlı şarj ettiği için bu da pilinize zarar verecektir arkadaşlar illaki. Bu arada ufak tefek notlar aldım böyle kağıtta. Tasarımından bahsettik. Bağlantı problemini yaşadım mı yaşamadım mı onu şu şekilde söyleyeyim. Ben bunu aldığım zaman yani şu şekilde göstereyim. Uyku modu diye bir şey var Samsung'da. Yani ben alışveriş şeylerini vesaire bu şekilde komple sınırladım, kısıtladım. Nedenini soracak olursanız çok fazla bildirim geldiği için alışveriş sitelerinde vesaire sadece WhatsApp, Instagram böyle hayat kurtaran <laughs> uygulamalar diyeyim artık. Çok fazla bildirim, e, bildirimi almam zorunlu. WhatsApp mesela. Bunu kısıtlamadım. Diğer gereksiz uygulamaları kısıtladım diyebilirim yani.
O yüzden yanlışlıkla Samsung'un kendi uygulamasını kısıtlamışım ve ben bir hafta kullandım, telefon görüşmesi yaptım vesaire. Diğer odaya gidiyorum, telefon görüşmesi yapıyorum kesintisiz. Bir baktım bunu yaptıktan sonra bir kesinti falan olmaya başladı. Sebebi de buymuş arkadaşlar. Yani sorun benmişim bu arada. Eğer böyle aynı sıkıntı yaşayanınız varsa diye böyle bir kısa dipnot geçmek istedim. Bağlantısı vesaire on numara beş yıldız. Yani gerçekten çok güzel. Bağlantı kesimi falan yaşamadım haricinde. Yani hatayım, hat, kendi hatamı düzelttikten sonra hiçbir şekilde bağlantı problemi yaşamadım. Şarjı beş saat gidiyor. E, kutuyla beraber yirmi saate kadar falan da kullanım ömrü sunuyormuş. Ben bunu denemedim açıkçası. Öyle o şekilde söyleyeyim. yirmi saat boyunca tutup yapmadım. Yani insanım, robot değilim. <laughs> Yapan da çıkmaz herhalde diye tahmin ediyorum yani. Çevre sesi kesmeyi de şu şekilde göstereyim. Yani ortam sesini, ya bu arada dolap çalıştı aşağıda. Ne kadar sesi geliyor, gürültüsü geliyor bilmiyorum ama bir iki dakika o sürer. Kusura bakmayın şimdiden. Ee, şu şekilde söyleyeyim, ben dışarı çıktığımda mutlaka ama mutlaka ortam sesini açıyorum. Sebebi ise karşıdan karşıya falan geçerken arkadaşlar, yani araba çarpma riski falan çok yüksek. Yani lütfen siz de yapın bunu. Hayat kurtarır. Yani mesela bisiklet süren arkadaşım Bluetooth kulaklığı taktığı zaman seslendim. Mesela yaşadığım olayı anlatayım ve beni hiçbir şekilde duymadı. Mesela araba korna çalsa vesaire, adam zangır zangır müziğini açmış gidiyordu yani. Öyle söyleyeyim. Yani yapmayın. Gerçekten hayatınızı riske atmaya değmez. Ha, evde müzik dinlerken falan yapabilirsiniz. Ortam sesini kapatın ya da aktif gürültü engelleme modunu açtığınız zaman böyle bir vup yapıyor <laughs> diyebilirim. Dışarıdaki sesi hiçbir şekilde algılamıyor. Mesela dolabın sesini duymuyorum şu an. Şu an dolabın sesini duyabiliyorum ve kendi sesimi gayet net bir şekilde algılayabiliyorum. Bilginiz olsun. Şöyle söyleyeyim. Buna bastığınız zaman, çift dokunduğunuz zaman sağ kulaklığa çift dokunduğunuzda ileriye bir sonraki şarkı, sol kulaklığa çift dokunduğunuz zaman bir önceki şarkıyı açabiliyorsunuz. Üç kez dokunduğun zaman mesela Müslüm Gürses sigara dinliyorsun, tamam mı? Böyle son iki üç saniye kaldı. Üç kere dokunuyorsun. O şarkıyı başa sarıyor. Bilginiz olsun. Dokunduğun, basılı tuttun, sesi açabiliyorsun. Dring, dring, dring bu şekilde. Güzel bir geri yanıtı var. Sol kulak basılı tuttuğun zaman dırın, dırın, dırın. Yani böyle sesi açtığın ve sesi kıstığın <laughs> zaman o ses aynı değil. Yani sesi açtığında ve sesi kıstığında böyle sana güzel bir geri bildirimi var. O hoş ve güzel bir şey olmuş.
Buradan ayarlayabiliyorsunuz yani kendi uygulamasından. Bu çok güzel yani, hoşuma gitti. Şöyle söyleyeyim, kulaklık ayarına bastığınız zaman equalizer yerini falan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben böyle zangır zangır titremek istiyorum dersen bas güçlendirmeyi aktif eder. Evde tek başına kopabilirsin. Deli deli hareketler yapabilirsin. Ben yumuşak, yani kulağımı yormasın. Kulağım hassas zaten benim. Kulağımı yormasın. Orta ses düzeyinde zaten müzik dinlediğim için bana yetiyor. Ama zangır zangır titremek istiyorum derseniz de gerçekten çok güçlü bir bası var. İnanılmaz. Bildirimleri sesli oku. Sorunsuz kulaklık bağlantısı vesaire. Kulak içi algılama. Bu arada dediğim gibi hani kulağınızdan çıkarttığın zaman vesaire o güzel bir şey olmuş. Sonra Labs diye bir şey var burada. Oyun modunu aktif hale getirebiliyorsunuz buradan. Ve oyun modunu aktif hale getirdiğiniz zaman yani P U B G falan oynayanınız varsa gerçekten çok etkili oluyor. İnanılmaz derecede çok etkili oluyor. Yani yok denecek kadar az. O şekilde söyleyeyim. Oyun modunu aktif ediyoruz. Birazdan P U B G'ye geçeceğim ve sizi de şey yapalım sayede. Ben P U B G'yi silmiştim. Bu videoyu P U B G'yi sildikten sonra çekiyorum bu arada. Ben oyuna gireyim, hemen tekrardan açarım ekranı. Tekrardan selamlar. Şu an sakin bir yere geldim. Oyunu açtım. Normalde jiroskopu falan ben açık oynuyordum falan. Yani şu an yeni indirdiğim için sadece kulaklığı test amaçlı. Sesi fullüyorum şu an. Oyun modunu açtık az önce. Ve gecikme testini şu an sizlerle gördüğünüz gibi. Bir de tarayalım şöyle. Oyun testi bu şekildeydi. Bir de kapatalım. Oyun modunu kapatalım. O şekilde oynayalım bakalım. Tekli alıyorum tekrardan. Evet. Çok milisaniye. Oyun modunu tekrardan açıyorum. Tekrardan deneyelim.
Bayağı bir fark ediyor. Oyun testimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar bir özellik daha var. O da şu şekilde. Kulaklıklarımı bul. Çaldır diyorsun. Başlat. Yani bu şekilde, bu şekilde arttırıyordu sesi. <laughs> Güzel yapmışlar. Yani sesi arttırdığını falan filan bilmiyordum. Cik cik ötünce hemen kapatmıştım öncekinde. Ondan sonra ileri geri sarma, ses kısmı açma, bunları söyledim. Tek tek kullanabiliyorsunuz bu arada. Mesela ben tutup dediğim gibi birini çıkarttığım zaman mesela sol kulaklığımı çıkarttım ve direkt olarak bu şekilde ses e, görüntülü, aman hastayım kusura bakmayın. Gerçekten <laughs> yoğun bir gün geçirdim ve rahatsızım biraz. Görüşmelerde, telefon görüşmelerinizde ya da Bluetooth, WhatsApp görüntülü görüşmelerinizde vesaire bu şekilde tek kulakla halledebiliyorsunuz her şeyinizi ve ses karşıya gayet temiz ve net gidiyor. Bunu da e, telefon görüşmelerini kaydeden bir üçüncü parti kullanmadan telefon görüşmesini direkt olarak kaydeden e, cihazlar var. Yani Xiaomi telefonlarda farklı bir modu kurduğun zaman o şekilde yapabiliyorsunuz. Yani Xiaomi kullanan bir telefon bir arkadaşımı arayacağım ve bu şekilde test edeceğim. Hem odada hem de dışarıda arabaların çok yoğun geçtiği seslerde. Bunu bu şekilde koyarım videonun buralarına bir yerine. Odadayken ve dışarıdayken falan gibisinden bunu görürsünüz zaten.
Bey'e de çok teşekkürlerimi sunuyorum. Telegram'dan e, Xiaomi gruplarına yazdım. Sadece o bana geri dönüş sağladı. Gerçekten yardımsever insanların olduğu hala şu
Alo.
Alo.
devirde beni mutlu ediyor açıkçası.
Selamünaleyküm.
Yani hiç adamı tanımıyorum, etmiyorum
Aleykümselam.
Vedat'tı değil mi hocam?
ama yardımcı olmak istedi.
Aynen öyle.
Üstüne üstlük bir de paket götürmüş ve iş yerine geçmeden seni bir iki dakika
Vallahi beni kırmadığın için çok teşekkür ediyorum sana.
Estağfurullah ya, olur mu?
bekleyip bekleyebilirim falan dedi böyle.
Eyvallah.
Faydamız olduysa ne mutlu bize.
Sesim, <laughs> sesim nasıl geliyor şu an?
Yani gerçekten teşekkür ediyorum ya valla.
Kulaklıktayım.
Hala bu denli insanların oluşu
Sesin gayet normal. Ee, bir odada gibisin şu anda.
mutlu ediyor insanı.
Hiçbir ses yok.
Aynen, ortam sesi falan filan yok çünkü odadayım. Şimdi birazdan nasıl?
Aynen, bir cam camı aç istersen bir deneyelim.
Yok, cam tarafı falan şeye bakmıyor da ben bir iki dakika yola ineyim. Bir de yolda ararım seni hocam.
Tamam. Aynen öyle test edelim bir de.
O şekilde. Yani şu an sesim arkada böyle boğukluk moğukluk falan filan yok değil mi? Olduğu gibi sesimi algılıyor.
Aynen öyle. Şu anda ben de mesela Bluetooth kulaklıktayım.
Ha, anladım. Senin sesin de gayet net geliyor bu arada. <laughs>
Eyvallah. Kaska takılı benimki.
Ha, anladım.
Motordayım.
Eyvallah. Ne zaman içeri geçeceksin hocam?
Şimdi iş yerine geri geçiyorum. Ee, bir yerden motorla bir ürün aldım. Şu anda geri dönüyorum.
Ha, anladım.
Bekleyeyim istersen seni aşağı inene kadar.
Vallahi müsaitsen çok iyi olur ya.
Tamamdır. Seni bekliyorum ben.
Tamamdır, eyvallah.
Eyvallah. Alo.
Tekrardan selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Sesim nasıl geliyor? Dışarıdayım şu an abi.
Sesin anlaşılır, dışarıdaki sesler rahatsız etmiyor. Çok ufak tefek geliyor.
Araba sesleri vesaire gürültüsü.
Araba sesleri falan gelmiyor. Sadece sen konuşurken onların sesi geliyor ama e, araba sesi olduğu falan anlaşılmıyor.
Anladım. Şimdi kamyon var. Kamyona yap doğru yaklaşıyorum ama
Tamam. Şu an herhangi bir ses yok.
daha da yaklaştım kamyona.
Rahatsız edici bir ses yok. Yani çok ufak tefek tıkırtılar geliyor. Ama rahatsızlık yok.
Yani şu an bildiğin vapur çalışır gibi yanımda abi şey var.
Yok, sesi gelmiyor.
Kamyon var. Harbi mi? Şöyle göstereyim.
Gayet net yani, güzelmiş.
Kameraya da çekiyorum bir yandan.
Tamam, marka modelini sen bana at.
Tamamdır.
<laughs> Bir bakayım ona, iyiymiş yani mikrofon.
Eyvallah. <laughs> Ya telefon aldım, yanına hediye olarak geldi o yüzden yani.
Anladın?
Teşekkür ediyorum. Beni kırmadığın için.
Yani estağfurullah, ben e, iş yerine geçince sana bu kayıtları atayım.
Eyvallah. Bekliyorum o zaman.
Tamamdır, eyvallah.
Eyvallah. Sağ olun.
Kulaktan düşme testini yaptık. Ses performansından bahsettim. Bas tiz ay-, basını, tizini ayarlamasını bahsettim. Gecikmesini bahsettim. Ee, ağırlığı beş gram arkadaşlar. Çok hafif. Gerçekten böyle ilk defa Bluetooth kulaklığı kullananlar varsa benim gibi aranızda, böyle ilk başlarda kulağınızdan düşüyormuş hissiyatı veriyor ama sonradan alışıyorsunuz, merak etmeyin. Yani yüzde doksan sekize varan dışarıdaki, e, gürültüyü azaltabiliyor. Öyle bir özelliği varmış ama gerçekten de çok etkili bu arada.
Benim değinmek istediklerim, anlatmak istediklerim bu kadardı. Yani genel bir toparlama olursa ben şu şekilde yapmak isterdim. Yani açıkçası yüz lira iki yüz liraya Bluetooth kulaklıkların ilk çıktıkları zamanlarda Redmi Buds falan vardı biliyorsunuzdur ki zaten binlerce satmış olabilir. Gerçekten her gördüğüm insanın kulağında ondan vardı. Keşke önce ondan alıp sonradan böyle üst düzey bir kulaklığa geçmiş olsaydım. Size daha net, daha güzel şeyler anlatabilirdim, aktarabilirdim. Ama dediğim gibi sadece e, telefon alıp yanında bu geldiği için e, bunları anlatabiliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse, gittiyse bir like atıp abone olursanız da çok mutlu olurum. Ha bu arada şey var arkadaşlar, kulağına müziği değiştirdiğin zaman vesaire bir tıs sesi falan varmış galiba. Ben böyle bir şey yaşamadım. Yani bunu nereden biliyorsun derseniz de kulaklık inceleme videoları falan izlemiştim. Böyle sorun yaşayan arkadaşlar varmış galiba. Ben böyle bir sorun yaşamadım. Bunu da aktarayım size. Ufak bir Spotify'a girelim. Hemen bir müzik açalım. Şöyle Metin Işık'tan lay lay lom galiba diyelim. Sesini açabiliyorum. Sağ kulağını basılı tuttuğum zaman. Sol kulağa basılı tuttuğumuz zaman sesi kısabiliyorum. İleriye sarabiliyorum. Sağ kulakla iki kere bastım da. Üç kere bastım. Şarkıyı başa çağırdı şu an. Tekrar üç kere basıyorum. Şarkıyı başa sardı. Sol kulağıma üç, iki kere basıyorum. Ha, bir saniye. Ha, aynen. Karışık olduğu için, karışığa aldığım için geriye sardığım zaman da karışık bir şekilde geriye <laughs> sarıyormuş. Onu fark ettim şu an. Neyse arkadaşlar, anlatmak istediğim bu kadardı. Yani muazzam derecede güzel bir kulaklık. Hayat kurtarır <laughs> diyebilirim. Hayat demişken arkadaşlar, lütfen ama lütfen şu aktif gürültü engellemeyi dışarıya çıktığınızda kapatın. Gerçekten çok önemli özellik. Kendinizi, ailenizi düşünüyorsanız, kendinizi düşünmüyorsanız bile ailenizi düşünüyorsanız kapatın abi. Ortam sesini algılayın. Korna seslerini duyun. İnsanların ayak sesini gerekiyorsa duyun ama yapmayın. Gerçekten çok etkili. Dışarıdaki sesleri duyamıyorsunuz. Biri seslense, araba korna çalsa duyamazsınız. Allah muhafaza. Dikkat edin kendinize. Benim anlatmak, aktarmak istediklerim bu kadardı. Aklıma şu anlık başka bir şey gelmiyor.
Ha, bu arada silikon küçük, orta ve büyük olmak üzere üç çeşit silikon çıkıyor kutunun içerisinde. Ben orta kula-, silikonu takmayı tercih ettim. Hepsini denedim. Sadece bu kulağıma hoş geldi. Onu aktarayım. Başka da ak-, anlatmak istediğim bir şey aklıma gelmiyor. Rahatsızım dediğim gibi. Kusura bakmayın. Sormak istedikleriniz varsa yorumlara belirtin. Ben mutlaka ama mutlaka cevap veririm sizlere. Diğer videoma da göz atabilirsiniz. Videolarıma. Like atıp kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bay bay.